Kanka.
iki milyon Pike mı?
Hı hı.
<laughs> Yeni tepki vereyim.
Siz şunu hesaba katmıyorsunuz. iki milyon Pike hala plat. Onu, onu hesaba kat.
Daha korkunç amına. Bu işten daha zararlı ben nasıl çıktım amına koyayım ya.
Harbi ya.
Ey. beş pot başladı bir de amına koyayım. İçer içer durar durur şimdi amına koyayım. Abi farm alamıyorum.
Ya.
Bu Yasuo
İç iç bitmez o.
bitirme yok.
İki tanesini yükletmiş. Oo.
Öyleli.
iki milyon diyor ya.
Konuşturuyor kral. Oy.
Amına koyayım sinirlendim ya.
Bu adam yok. Burada tamam.
Kanyeden dolayı mı? Sakin abi, bir şey olmaz.
Bunlar niye full can ya?
Bir tane pot kaldı. İyi yanından. Hı, gel gel.
Hay amına koyayım.
O sekmeseydi.
Götümüz kokmaya başladı.
Berkay yukarıda, geri oynayalım.
Hmm, burası sıkıntı.
Abi Warwick geliyor, ben gelemiyorum. Tamam.
Hayda.
Helal.
E oluş. Öldün sen. Bozmaya da gelmedi.
Yasuo beleş aslında şu an.
İtme istiyorsan. İtme, ben de beyaz atıp geleyim.
Görüyoruz V'yi.
Yasuo yok bu arada topa girelim.
V kurtlarında.
Yasuo middeymiş.
<laughs> Yavşağa bak ya.
Yasuo gank var mı?
Geleceğim.
Bir canı var, öldü tamam. <laughs>
Heh.
Adam bir Yasuo gameplay yaptı.
Amına koyayım.
Geleceğim de sana.
Aa, o nasıl çekti?
Aa!
Eyvah eyvah.
Ulan.
Çok.
Yasuo yok. Burada.
Ya kanka bu deli mi amına koyayım?
Ha, bir şey yapamaz ki bana. Salak ya.
Oyunu sattı.
Ha.
Aa, flash'ıma flash attı.
Hah tamam.
Düşük anahtar dedi bana.
<laughs>
Düşük anahtar dedi, flash bariyer bastı.
Vay burada.
Ben ejderi alacağım ya.
Ben bir bot alayım ya.
Yok yok. Ben öylesine bozdum. Piçlik.
Yan özgür iradem olduğu aklıma geldi.
Kanka kafayı yiyeceğim.
Sakin sakin.
Oh bomba. Bomba.
Hareketlere bak maymun. Bak W, ay W diyorum.
Kanka,
E S Q'su yok. Saldırabiliriz şu an.
daraldım Wolfie, daraldım. Bu gameplay beni daralttı Wolfie.
Hı.
Adama niye yaklaşıyorsun Wolfie?
Burada board'u var.
Q de, denen E denen skill'lerin yok mu?
Kıralım şunu. Ultim var, ultim var.
Çık bitmişti ya. Tutturamadım. Bilmiyorum, adam çok yanlış şampiyon. Bir sürü saldırı hızı var. Lavuk benim fıçıları. Önce beni kesiyor sonra fıçıyı kesiyor.
Çok yanlış şampiyon. Adam first pick attı, almasaydı.
Ama ne bileyim. Bana olmayınca dedim belki jungle'dır.
Adamlar V Warwick aldılar first pick'ten. Ağzımı açtırma bana şimdi.
Geliyorum oraya doğru.
İyi taplayın kanka.
Haklısın abi. Bahane kalmadı.
Ya attığı varile bak, kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Abi yapıyordu. Tobias Fate yapıyordu bunu.
Abi Allah'ım sen Tobias Fate misin?
<laughs>
Ölmedi ya la.
Ananı sikeyim ya senin.
Önümde durun. Flash'e gerek yok. Geliyorum.
Ultisi vardı kanka.
Ben, bende de ulti var ya.
Oğlum adam bastonla G P oynuyor ya. Lan V sadece bana vuruyor. otuz saniyesi var. Hala fıçıları setuplayamadı. Bir de o kaçırdı sonra o fıçıyı da.
Ah. Bak flash'ı gitti boşa. Ah.
Ben bir şey yapayım.
Beni alakadar etmez abi.
Dediğim.
Emre Elmas olamayacak şimdi Wolf'i. G P piklediği için durduk yere.
<laughs> Çıkalım çıkalım.
Zed'den G P çıkardığı için.
Ama flash yok bunun.
Warwick nerede? Ananı sikeyim.
Topta.
Bu yüzden şey yaptım da. Çok güzel. Bariyer bastı.
Mecbur almak zorunda kaldım.
Yok yok, iyi yaptın.
Gel gel pushlayalım burayı. Gerçi Warwick top da ya.
Bu tapta tapta.
O topta topta.
Ama gelir mi oradan buraya beş saniye?
Nasıl koşuyor?
Yok lan, o kadar hızlı hızlı gelmez.
beş saniye sürer ya.
<laughs> O kadar az ki Emre'nin canı.
Benim evet.
Emre al al.
Warwick kafayı yer yani buraya gelirken. Ananı sikeyim.
Eyvah eyvah.
Aa gelmedi lan. Manyağa bak.
Güzel güzel. Çık çık salla. Base koy base koy.
Adam
Fark ettiyseniz bir şey demiyorum.
ya ben çok fit demiyorum. Dive falan yedim de.
Aa Jhin'i kes, Jhin'i kes, Jhin'i kes.
Oo.
Pyke gitti, Pyke gitti.
Tüh. Ay.
Amına koyayım.
Birlikte birlikte.
Ah ah.
Adamda bu var oğlum.
Ne yapalım, alma mı dedik deseydik kanka.
Yok yani tutturamadım.
Ya, sıkıntı yok.
<laughs>
Kanka
Geldim yanındayım yanındayım.
Ben geldim, ben geldim. Güzel.
Çok dinliyorum pardon.
Dolphina nasıl öldü?
sıkıntı yok. Yarra yedik ya.
<laughs>
Benim botluk gidiyor galiba bu maç.
Ay bir de kule altında da ölmemiş. Random, random, random açılıp açılıp ölüyor ya. Anlamadım. Yani kule altında dive yese diyeceğim ki evet dive yedi öldü.
Ay ilk ben atsaydım sarısı.
Burada ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi vallahi kesiyor.
Adamın mahvolmuşu var. Mahvolmuşu. Senin cebinde sadece kılıç var. Neyi kesiyorsun amına koyayım? Kesemedin. Beş kere denedim. Beş kere kesemedin. Artık kesemediğini bilmen lazım.
Aa, statiği bitmiş.
<clears throat> Benim de şey bitecek ya. iki yüz golda.
Güzel güzel. Benim de item bitti aslında. Bir base atsam iyi olur. Ama Berkay da burada.
Ha, vay grubu aldı.
Deneriz. Yine.
Ben böyle açılıyorum.
One more time.
Bak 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 bak.
One more time dediğimiz. Tak. Nice.
One more time wanna be okay.
Asiste bile giremedim. Adam dümdüz öldü amına koyayım.
V P yazıp duruyor her öldüğünde.
Şunu alalım.
Ah şey yok, bu adam yok, bu adam yok.
Kimin amını sikmeye geliyor acaba?
Şöyle bir.
Ne yapıyor?
Ben oynayacağım abi.
Bana gelsenize.
Sana gelirse W atacağım.
Gelmiyorsunuz mu?
W bekletiyorum.
Ah.
Allah.
Oy, bloğu gördün mü?
Fena.
Body block.
Warwick sanki gelecek gibi ama.
Kuleyi
Dive mı?
Aman.
Ah.
Kanka herif çok hızlı atılmıyor amına koyayım.
Burada burada Warwick top.
Okey, önde dururum ben. Kanka ne yapıyorsun? Öl Dövüp öldürür müyüm seni şimdi bak.
Aa bay geliyor. <laughs> Bay geliyor.
<laughs>
Bak yine öldü ya. Ya vay da burada oğlum, adam seni nasıl kesiyor sürekli ya?
Bu.
Kanka onun göt artık maşrafaya döndü. O içine boşalıyorlar onu. Harbiden arası olmayan şampiyonlar.
Anası yok mu ne?
Kanka gayet no- normal lane'de combo bilmesem bile normal elleriyle normal oynayabileceğim bir karakter.
Arası arası. Yok işte kanka ama yok yani öyle bir yok yani. G P oynayanlar ya zehir ediyor oyunu. Herkesi sikiyor tek atıyor ya da yine zehir ediyor oyunu ama
Yok kanka s- ölmeyip side pushlayan pushlayan Fiora gibi bir karakter G P. Fiora ezilse de side'da hayvan gibi iş yapar. Şimdi mesela ben jungle'ıma zar zor giriyorum. Şu an Warwick gelip göt deliğimi sikebilir istediği gibi.
Pyke'ın hareketlere bak ya. Dövüp öldüreceğim şimdi eleman.
Al işte mesela. Örnek bir A.
Hı. Warwick de geliyor. Ay Yasuo da burada.
Ben de geldim. De.
Abi savaşamayabiliriz.
O neymiş ya?
Vay yok.
mid ne oldu ya? Niye biz tier iki kuleyi de damage yiyoruz?
Aha. Ha öl la.
Bak dans ediyor.
Aha. Tık. Nice.
Aha yardım.
Vay.
Kanka bu ne? Oo, ne?
Ne?
Ne oldu lan?
Bana bir porno çektiler bana. Sadece tahsildarla kritik vurdu bana.
Ah.
Ananı.
My bad, my bad.
Yok yok sıkıntı yok ya.
Sakinim. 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 Benim hesabım değil. Benim main hesabım değil.
Abi bu da benim değil zaten bir şey.
Bana yazıyor
Sakin.
Main değil yani main.
galiba abi. Ananı sikeyim kanka.
Ya bize, ben Emre'ye üzülüyorum yani. Emre'm Diamond olamayacak.
Kanka üzülmeyi geçti artık.
Kanka Warwick'i kestim.
Güzel.
<laughs> İyi geldi ya. Başkan.
Orada ultiye üç saniye vardı ya. Emre'ye yardım yok.
Adamları zonladım abi.
Hı hı canınla.
Güzel anladım.
Yanlış pik ya. Erdem'e değil.
Yok ya değil.
<laughs> Yapacaksın Warwick'i kardeşim.
Tamam mıyız? Aa.
Eyvah Berkay öldü amına koyayım.
Hiçbir şeyim yok ki.
Bırak jumpscare yaptı Berkay abi.
Atayım oradan. Tık diye anan.
Nice.
Diamond Plus'ta kazanmış G P. Neden? Çünkü zor bir karakter. Oynayabilen insanlar zaten master. Wolfie değil.
Yoktur bu arada ya. Sindirmeden falan çıkarmıyor mu bu W? Hadi ben eşeğim de.
Evet, totem totem totem.
Millet kesiyordur var bir.
Yok. Ya şimdi attım.
Çok geç.
Nasıl çok geç lan?
Atana kadar yedi saniye atıyor zaten.
Ha. Güzel bir ulti, kuleyi savunduk. E kanka siktir git, böyle bir şey mi?
Hey.
<laughs>
Gel gel bana gel.
Yapar kanka. Adamın on kili var. İstediğini yapar şu an adam.
Tamam bir Amumu top lane'imiz olsaydı var ya. Üf.
Keşke ataydı ulti ya. Atsın ulti.
Çünkü lan atmadı atmadı. Gel. Yok skill'i.
Ah be paşam, ah be paşam.
Burada Pyke var.
Yasuo.
Ya sorun o.
Yasup, Yasup, Yasup.
Ne yapıyor bu? Dümdüz yürüyor.
Aha girdi.
Aldım ağzıma.
Tükür.
Gel önüne bırakacağım.
<laughs>
<laughs>
Bu ne? Atakan var.
Kanka adamları aslında takımdaki çarlar çok bozuyor.
Kötü oynuyorlar bir de kanka.
Biz
İyi oynamıyorlar.
hani Tahm Kench'le Gragas fena sikiyor.
Tanklıyorum. Saldım.
Adam oynuyor şu an.
Baksana şunu oğlum. Adam Pyke kaçamıyor. C C chain'imiz çok fazla. Warwick oyunu bitiriyor.
Ay ananı sikeyim.
Abi bir dönelim. T P avantajımız var ama bak. Bunları da <laughs> Base'im bozdu.
Kanka T P avantajımız yok gibi T P avantajımız.
Hiç falan yok ya.
Side'da matchlemedikten sonra T P'nin bir anlamı yok. Adam herkesi keser takımdaki.
Ya kazanılabilir bir oyun da bakacağız.
Kazanıyoruz zaten. Kazanacağız oyunu.
Ah.
Barbie bak ya.
Sadece sadece oyun uzun sürüyor.
Geliyorum Barbie.
Red ver Emre.
Oo. Of of of.
Warwick'te gidiyor.
Boğacağım, öldüreceğim şimdi.
Warwick'i ben tutayım
Bunu
Adam
mı tek
amına.
Lan.
ulti, adam ulti attı lan ultimden yememek için knockback.
başıma verine?
Şaka gibi ha.
Yakalayamadık mı onu?
Onu kovalamayalım aynen boşver.
Şeyi, botu var.
Burada burada bak bak bak.
Aha. Siktir git.
Hmm, bu nasıl bir play kanka? Sadece E attı.
Yuttum onu yuttum, tüküremeyeceğim.
Var mı lan?
Var ya.
O. Kanka.
Vardı ona. İşte bu sıkıntı.
Hmm. Ah.
Yok ya. Ejder vermeyelim de bunu hiç yakalayamayız bu sefer.
Evet evet. Bu ejderler hep oynayalım.
Aha gel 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 gel.
Kapattım kapattım.
Bu ne yapıyor lan orada?
Ultisi yok. Ultisi yok.
Abi bunların üçü de bana gelmiş. bir yedi G P kesiyor bunlar.
Hmm. Tamam sana gelsin okey.
Kanka niye yedin adamı?
Eyvah.
Niye yedin adamı?
Ey.
Ya niye yedin adamı oğlum? Oğlum neden lan?
Adam ham yap.
Ultini niye harcıyorsun ölmüş adama ya?
B K B. Kanka. B K B lazım.
B K B efekt. Paç kurtarış.
Oğlum şu oyunu harbi kaybetmemiz lazım ya.
Şunu alın, alır mıyız ya?
Ya gerçekten şunu kaz şunu
Alırız alırız ya.
Vay geliyor.
kazanmamız hiç iyi bir şey değil ya gerçekten.
Çaldırmayız bu ya. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Yasuo burada.
Ya bana geliyor, bana geliyor.
<laughs> Emre çaldıracağım. Emre vur.
Kanka vuruyorum.
Bot, top.
Emre Q'yu buna. Heh.
Ne yapıyorsun lan?
Ananı sikim yardım.
Aha.
İzleyemedim.
Ananı.
O ne lan? Abi. Ah. Öldüm amına.
Emre dur Emre.
on saniye doğuyor.
Ya kanka kaybettik bu oyunu, ben söyleyeyim.
Eyvah.
Kazanırdık da o radde geçti artık.
Cidden geçmiş.
O radde artık geçti.
Kafayı yiyeceğim kanka. Kafayı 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 sıyıracağım.
Abi top lane'imiz taşıyormuş oyunları öğrenmiş olduk.
Kanka kafayı sıyırmamak için F F F Go Next yapacağız. Next game işte.
Kanka ve- pes etmek istemiyorum. Adamlar çok mal çünkü kanka. Her an kaybedebilirler oyunu.
E kanka biz de çok zeki değiliz, ben söyleyeyim.
Evet bu bu el hiç zeki değiliz amına koyayım. Ne çıkmışım ben? Ne itemleri çıkmışım ha?
Bak bir şeyler yapıyor Wolficik varillerle. Sadece kriplere varil atıp vurmak yerine nedense bir şeyler yaptı. Varil patladı. Hiçbir şey ölmedi. Kuleyi verdik. Adam P V E'de de varil tutturamıyor. P V P'yi geçtim ben. Adam kriplerle de boğuşuyor.
Ananın amcayı ya. Hadi ona da bas.
Aha.
Ha, basmadı ya şaka gibi. Warwick geliyor.
Arkadaşlar. Full A D'ler öyle düşün.
Düşünelim kanka. Düşünme işini ama. Ya bu ne oğlum ya?
Allah.
Bu kanka şu adama kaybetmeyelim gözünüzü seveyim ya.
<laughs>
Hadi kazanalım oyunu. Bak bak bak.
Hocam Wolfie ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Çok iyi.
Harbi.
Berkay yakaladı onu ya. Hop. Berkay gel.
Tamam ben bekliyorum sizi kanka.
Ulti atayım mı? Atmış ultiyi nasıl olduysa.
Ben lane'leri pushluyorum ya. Baron alacaksanız.
Alalım bence. Niye almıyoruz?
Kanka midi şunları tutacağım mı şunları?
Ben pushluyorum. Alıyorum alıyorum.
Ha bak Randuin'i de çıkıyorum. Sonsuz çaresizlik mi burası peki?
Buradan gel.
Izdırap.
Wolfie ayın elemanı seçilmeye çalışıyor.
Kanka gözüktün amına koyayım.
Yalarım yalarım.
Şuradan gelip çalmasın. Aha.
Nice. Aha aha.
Ya anneni siktir git şimdi. Seni şimdi durup öldürmeyeyim burada ya. <laughs>
<laughs>
Çok sinirli Diamond maçı. Lan her yeri almış. Orospu çocuğu.
Ha, bir şey demiyorum.
Oğlum burada ne yapıyorsun lan?
Baron'la gidiyorsun geliyor.
<laughs>
Oğlum inhibitör çıplak bir şekilde açık duruyor orada. Orada ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Kanka bunlar ne?
Yanlış yaptım.
Pelerin.
Oyun ekibinden atıldım Wolficik.
Kanka eyvallah. Onlar çıkılıyor crit içinde.
Belki Drill'de ulaş Discord'dan çıkışın yapılsın.
Adam varil tutturamıyor ki crit niye alıyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Tank kassa daha worth'tü.
Tutturabilir.
Ne var mı?
Net söylüyorum.
Oo!
Hiçbir şey yapamazlar. Ben önünde dururum.
Zınk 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 zınk.
Ben önünde dururum. Oyna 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 oyna.
Dövüp öldüreceğim onu.
Bot lane farm geliyor bot.
Gel Jhin, geliyorum götünü sikmeye Jhin.
Ben tutuyorum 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 ben.
Kaç. <laughs> Tamam ejder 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 ejder. V doğmadı.
Sol sol.
Geliyorum.
Solma.
Wolfie sadece adamları Q atsam bu oyun damage'ın iki katı daha fazla olurdu. Hiç varil skillini kullanmana gerek yok bak valla. Ay. Alamadık. Bende de
Lan bu ne?
Aha aha. Ah.
Oha amına koyayım. Ya Shieldbow çıkmış bir de orospu çocuğuna bak ya.
Dinleyemedim.
Ananı sikim bana bir şey oluyor.
Ya, sana bir şey yapmıyor.
<laughs> Anla ki
Oğlum.
Ben ne yaptım ya? Tutsana beni.
yutamıyorum.
Aldık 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 aldık. Oyna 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 oyna.
Aha Jhin. Oğlum merkezin mi flash var?
Hepsi flash at.
Kanka bu adam çok hızlı koşuyor.
Bu ne yapıyor burada?
Oh.
<laughs>
Ejderi biz aldık iyi ki yani. İyi ki biz aldık ejderi. Dilledim onu.
Ultisi yok onun. Hadi.
Ya arkada da amına koyayım Rodri...
Bot bot bot.
Emre bak V geliyor, V geliyor.
Arkada da Rodrigo'nun gitar konçertosu çalıyor amına koyayım. Şu garip.
Hayır ben anlamadım. Baron bizde, Soul bizde, inhibitörü biz veriyoruz amına koyayım. Ya oğlum item bitirmeyeceğim mi? Hala bunlar var on dakikadır üzerinde. Bitmiyor mu item? Paran da mı yok? Hiç paran artmıyor mu senin? Dakikayla para geliyor zaten süre arttıkça.
Geliyor.
Oğlum A F K beklediğinde gelen parayla bir tane
<laughs>
Berkay dövüp öldürecek artık.
item biter artık herhalde ya. Bitmiyor. O da bitmiyor amına koyayım adamın. Ha bitti sonunda.
Kanka Mortal aldın değil mi? Niye Mortal aldım, ben almıştım.
Hepimizde var bu arada ya.
Abi, abi Dominik'i ben sevmiyorum çünkü Dominik de bu itemler arasında yüzde beş
Morello takımda Morello
Eyvallah.
yüzde beş zırh delme var.
Çivili iki Mortal Reminder var. Takımda dört ağır yara var.
Amına
dört.
Hı?
koyuyoruz kanka. Warwick'in hiç sıfır şans. No change.
Keşke stacklense amına koyayım.
<laughs> Bak bak. bin yedi yüz.
Stacklenen bir şey olsa eyvallah diyeceğim.
bin yedi yüz engellemişim.
Kanka Dominik alıyorlar o çara tahsildarla. Bilmiyorum. Mete hiç takip ediyor musun?
Abi yüzde beş zırh delme farkı var ki bununla.
yüzde beş sanki çok ama sen bilirsin.
Kanka mid mi?
Ya yüzdesel şeyleri çok artırıyor.
Sıkıntı yok. Wolficik özel çocuk bu oyun.
Red alacağım bekle. Red alacağım bekle. Red lazım.
Pipe nerede lan?
Red.
Warwick dudağına yapışacak şimdi Emre'nin, onu bekliyorum. <laughs>
V'ye dikkat edin. Direkt ye bu arada Emre'yi.
Ben ulti... Aynen. Ultin olduğu için flash'ımı saklayacağım.
Ay burada bu arada dalalım mı?
Ya yakın kalmaya çalışıyorum da çok pozisyon alamıyoruz.
Şuraya totem var mı?
Beni niye kesiyorlar?
Kanka beni götür buradan ya.
Kanka dövüp öldürüyordum adamları, o yüzden götüremedim seni.
Kazanmışız.
Randuin'i de bastım. Tak tak.
Siktir git hadi ya.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Babanın derisi kalın geldi.
Bebeği ekle bana dua edin bu fight.
Evet evet bu fight iyi oynadınız. Lan minyon...
Tanklıyorum tanklıyorum vurun.
Hayatımda üçüncü kez falan Gragas oynuyorum. Bütün beynimi az önceki fight'ta kullandım.
Tanklayacağım tanklayacağım burayı da, gel gel.
Totem. Totem.
Baron
Oğlum minyon ölmesin diye şey yapıyorum. Niye ping atıyorsunuz?
biter mi? Yok.
Gel tanklarım tanklarım gel gel gel.
Tepe atayım mı?
<laughs>
Tek şansımız var.
Bu kadar bu kadar. Minyonu tanklayacağım diye.
Tamam tamam bitti ya.
Berserker sen vursana. A P'sin vursana sen.
Bitir bitir. Hayır hayır. Reset aldırma.
Ölüyoruz.
Beyze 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 Beyze.
Dövüp öldürün şunu.
Vurun doyuyor.
Ez.
elli gold da aldım. İşte bu be. <laughs>
<laughs> İtem bitti.
Ben Wintrade'den reportluyorum G P'yi.
Allah. Ya bir şey diyeceğim. Fena content.
Win trade ya.
Bence bir şey diyeceğim. Fena content. Bence replay'i açıp Wolfic'i izleyelim.
<laughs>
Boş ver, boş ver.
Bak çok iyi content bak.
Boş ver, boş ver.
Kanka.
Boş ver, boş ver.
Hayır bak. Ben adamı bir de övdüm. Bak adam kötü oynamıyor. Adam iyi oynuyor. Ama neden hiç oynayamadığı bir karakter alıyor abi? Hiç ama yani. Çok mekanik bir de. Emre az önce dedi ya. Çok mekanik dedi ya bu karakterler.
Rodrigo gitar konçertosu eşliğinde özel çocuk Wolficik'e Win aldırmaca.